Şimdi herkes kağıdı kalemi eline alıp gün boyunca kadro yapıyor.
Yazıyoruz.
Bir kere Fenerbahçe'deki soru, ev sahibi takımla başlayalım. Üçlü mü oynar, dörtlü mü oynar? Üçlü oynarsa zaten 3 tane stoperi var havuzda forma giyebilecek. Son karşılaşmada Gustavo yedekler arasındaydı. Bu arada Serdar Aziz bugün antrenmana katılmadı. Bu bilgiyi verelim ama yarın katılması bekleniyor Serdar Aziz'in. Üçlü savunma oynarsa Ferdi'yi yazacağız bir kanada. Diğer kanada kimi yazarız? Lincoln Henrique mi yoksa Osayi mi? Bunları konuşmak lazım. Nereden başlayalım?
Bence yani ben söylemiştim biraz önce aslında dörtlü başlayacak. Bence orada bozmayacak. Çünkü dediğin gibi ya Lincoln'la başlar 4-1-3-2 ile devam edecek.
4-1-3-2 ile devam edecek diyorsun.
Çünkü Lincoln da pek iyi performans göstermiyor. Hani üçlü oynadığı zaman genelde Lincoln'u değil mi solda tercih ediyor. Sol ön tarafa. Tekrar o zaman Ferdi bu tarafa, sağ tarafa. Yani ben dörtlü başlayacağını düşünüyorum. Fenerbahçe 4-1-3-2 devam edecek diye düşünüyorum.
Ya Fenerbahçe'nin önde yapacağı presi böyle kenar oyuncularını da öne çıkararak yapması için sanki üçlü oynaması daha mantıklı gibi duruyor. Ama elinde 3 stoper, işte bir tanesi sakat. Zor karar ya. Ben Samuel'den ziyade Galatasaray'ın sol bek problemini Fenerbahçe'nin kullanabilmesi için mesela Ferdi'yi de sağ tarafta başlatabileceğini düşünüyorum. Hani geriyi üçlü oynarsa kanatlardan bir tanesini Ferdi, bir tanesini Lincoln yapabilir. Özellikle Ferdi'nin temposu, Van Aanholt, Dubois ya da kim oynarsa oynasın sol bekinde Galatasaray'ın o zafiyeti çıkarabilir ortaya. Ferdi hücum gücü çok yüksek bir.
Peki hangisi daha iyi savunur? Boy da çok çıkacak.
Deplasmanda o kadar çıkar mı bilemiyorum.
Bence Ferdi öne ancak sonradan değiştirebilir.
Vallahi diyorlar ya bağlasan durmaz.
Ama ya sol ya sağ ya sol bek Ferdi devam edecek diye düşünüyorum.
Ben üçlü tercih edeceğini düşünüyorum. Jesus.
Ben de üçlü çıkacağını düşünüyorum.
Üçlü tahmin ediyorum. Böyle maçlara üçlü çıkıyor çünkü genelde. Ve o savunma çizgisini kenar oyuncularını dörtlü oynayıp da çektiği zaman Samuel çok bozuyor. Tehlikeli bir oyuncu Samuel Fenerbahçe için. Yani çünkü sürekli çizgiyi bozan oyuncu oluyor. Bir adımla ya yırtıyorsun ya yırtamıyorsun. O yüzden Samuel'i de oynatacak olsa onu biraz daha öne çıkartması daha mantıklı gibi geliyor. Ama bence sağ kenarda Ferdi, solda Lincoln ki çok iyi oynamadı Antalya maçını. Ona rağmen hoca çok tuttuğu için onunla başlayabileceğini düşünüyorum. Çok üçlü oynadığın zaman Arao'yu çok böyle stoperler arasına sokmadığın zaman daha faydalı bir oyuncu.
Orta saha.
Evet.
Çok sokuyor.
Ama mesela Trabzon'da da bunu yapamadı Arao. Üçlü başladı Trabzon maçında. Arao
Bence form düşüklüğü var biraz Arau'da.
evet.
Ben onu gördüm yani.
Arao da bu arada ağrıları sebebiyle bugünkü antrenmana katılmadı. Onu da söyleyeyim.
Serdar da katılmadı. Evet, Serdar oynamazsa o zaman
Evet, Serdar da 4-1-3-2 yaptığımızda böyle bir durum var.
4-1.
Bu Baliç hocamın tarzı mı?
Hocam siz bu böyle mi diyorsunuz?
Ben 4-1 aynen. 4-1-3.
Rossi mi?
Şimdi tabii oyuncu konu şimdi bilmiyoruz Valencia ne durumda?
Değil mi?
Bence hocam Batshuayi de King de formda. Bu arada bunu unutmayalım.
Ha?
Bence King formda mesela.
Tabii.
Batshuayi de atıyor. Yani Gomis'le ilgili bütün yorumlarınız Batshuayi için de geçerli.
Evet. İkisi.
Mesela Rossi'nin yerinde Lincoln'u tercih edip King'i biraz daha kenar gibi Ferdi'nin önüne çekip oradan içeriye ikinci santrafor gibi girmesini de tercih edebilir. Yani çok böyle çift santrafor gibi değil de 4-1-4-1 gibi. Arao'nun önünde de Crespo'yla Lincoln tam aslında o pozisyonun oyuncusu.
Zayt beklentin var senin.
Zayt beklentim var. Zayt de olabilir. Ama burada Fenerbahçe'nin en kilit oyuncularından bir tanesi bana göre Crespo. Yani Fenerbahçe'nin o Antalya maçındaki kötü oyununda bile ayakta kalan o. İkinci yarı vitesi arttırırken bile ayakta kalan o. Fiziksel direnci, iki yönlü oynaması ve doğru zamanda yaptığı presler Fenerbahçe orta sahası için çok değerli. Bence maçın kilit oyuncusu İrfan Can'dan sonra Crespo Fenerbahçe için.